Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte katil kim oynayacağız. Girdik arkadaşlar. Karakterim nasıl olmuş? Yorumlarda yazın. Tur başlayana kadar duraklatacağım sizi. Bakalım ne alacağım? Masum oldum. Umarım ölmem ve Şerif ölürse de onun silahını alırım. Planım bu. Şurada gizlenebilirim. Görünmez. Kimse görmez. Biri öldü. Bacon katil değil mi? Sarı kafa çıkıyor. <laughs> Öyle oluyormuş bir de. Yok şu turuncu bence. Geçti ya az önce, bak biri öldü. O taraftan geliyor ses. Ben bu tarafa doğru kaçayım. Buraya geliyorlar çünkü. O turuncu kafa ölmüş. Ama turuncu kafadan bahsetmiyordum galiba. Bacon'ın üstüne bastım. Bir şey olmaz. Yani olmaz bu oyun. Gerçek hayattaki bunun üstüne basmadım sonuçta. Ya kızıl kafa, artık seni görmek istemiyorum. Yeter. Yeter, bıktık. Katil sarı kafa çıktı. Demiştim. Nasıl öyle yavaş yapıyorlar? Bana söylerseniz sevinirim. Şurada bir gizleneceğim. Ha, yavaş yürümeyi biliyorum. Yavaş nasıl zıplıyorlar? Şöyle mi? Olmuyor işte. Size duraklatayım. Oyun bitince kim kazandı, kim öldü size anlatırım. Arkadaşlar öldürdü Şerif. Arkadaşlar tur başlayana kadar size bir daha duraklatacağım. Çünkü çok uzun sürüyor video. Ne olacağım? Masum. Size bir bak göstereceğim arkadaşlar. Biliyor olabilirsiniz. Bilmiyorum o kadar. Gelin şuraya. Ve iki kere zıplayacaksınız. Katil. Kaçayım ben bari.
Ya ben mi kurban oldum ola ola ya? Video çekiyoruz burada. Şuraya çıkayım ben bari hemen. Öldük. Bye biş. Üç dakika. <laughs> Arkadaşlar katil ve kahraman ölmüş. Aynı, aynı anda ölmüşler. Şerif öldüğü için herhalde kahraman silah almayı becerip bulmuş. Şu haritayı seçiyorum. Tur başlayınca açacağım. Güzel takipçilerim. Ne alacağım? Şerif. En sevdiğim. Woohoo! Şu bakmayın tipime benzedi bu. Şu tavuk. Wow var ya. O gibi oldu. Katil birini öldürdü az önce. O tarafa nara gitti. Öleceğim. Nasıl ölmedim? Öldüm. Arkadaşlar her zamanki gibi tur başlayınca sizi tekrardan kavuşacağız. Bye bye. Arkadaşlar dayanamadım azıcık sizi gö- Bug'a bakın. Ana videoyu tam başlattığımda tur bitti, çok iyi. <laughs> Bye bye arkadaşlar. Tur başlayınca her zamanki gibi sizi söyleyeceğim. Artık söylememe bile kalmadı. Hay bir saniye söyleyeceğim demişim. Tur başlayınca e, size yine videoyu açacağım. Ama artık söylememe bile gerek kalmadı. O yüzden daha söylemeyeceğim. Artık ezberlemişsinizdir. Bakalım ne olacağım. Katil. Wow! Çok severim. Pilav. Uh, çorba. Peşinden gitmem lazım. Çok çaktırmamam lazım. Şöyle gideyim ben.
Oha! Öldüm. Olsun. Bu arada pardon oha dediğim için. Bazen mutluluklarım tutuyor. Artık biliyorsunuz ne olacağını. Bay bay. Arkadaşlar tur başladı. Biraz erken. Ay biraz geç açtım. Kusura bakmayın bu arada şerifim. Göremediniz. O yüzden dedim. Demem gerekiyor. Şu peşimden geliyor. Bu katil bilirim. İlk tercihimi ilk vurmak hissim var. Vurmak istemiyorum. Vurduğum an ölürüm çünkü. Birileri ölsün sonra ben vuracağım. Artık birileri ölebilir mi? Biri mi öldü ben konuşurken? Bir bak. Aha. Aha. Biri öldü. Ölmüş. Hmm. Kanıtlara doğru yürüyorum. Ha, aa. Vurmam lazım. Biri öldü. Wow, mükemmel. Cinayet işleniyor. Arkadaşlar vurdum. Wow.
Arkadaşlar bu sefer sizi tur bitince açacağım. Bay bay, çünkü çok az süre kaldı. Evet, tur bitti arkadaşlar. Öldüm, mükemmel. Arkadaşlar yavaştan videonun sonuna gelelim. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum. Kameramanımı da sizleri öpüyor. Kamera, karam, of işte kameramanım dedim yanlışlıkla. Kameraman sizi öpüyor. Şu kamera çıktı sizi hepsini. Bu arada tuvaletlerle savaşmaya gidiyorum. Sizlere bay bay diyorum. Öptüm. Neredesiniz lan tuvaletler? Neyse.